Mecburen. <laughs> Yani öyle bir gençlik dönemi vardı. Bir ara saçlar çok uzundu mesela. Benim bayağı uzun saçlarım. Yani mesela bant takma işi bende başladı. Benimle beraber devam etti. E tabi her dönemin işte gençlik dönemlerinde gençler farklı, şimdi dövmeler var veya saç kazıtmalar var. E herkes kendine yakışanı yapmaya çalışıyor. Biz de o zaman öyle yapıyorduk.
İsterseniz arkadaşlar sorusu olan varsa yine soru alabiliriz. Arkalardan ısrarla bir el kalkıyor.
Semih Kaya'nın da sizinle özdeşleşeceğini düşünüyor musunuz?
Tabii ki e, altyapıdan ve ben işte teknik direktörlük yaptığımda da e, ilk profesyonel olarak Galatasaray'da oynatan teknik direktör olarak da benim olmam benim açımdan şanslıydı. Ben şanslıydım daha doğrusu. E, hep şunu da sorarlar, hani bir Hamburg maçı vardı. İşte Hamburg maçında niye oynatmadın? Ben de hep şunu söylerdim. Ben Semih'i teknik direktör olarak oynatabilmem için hem fiziksel olarak sakatlık vardı. Sakatlıktan çıktıktan sonra fiziksel olarak hazırlamak ve e, taktiksel olarak da pozisyon alma yönünde de hazırlamak zorundaydım. Şimdi ben onu oynatabilmem için, Semih'i oynatabilmem için üç tane maç aldım. Hazırlık maçı aldım. Bir de Murat vardır. Murat'ın soyadı ne? Akçay, Kara Murat derdik.
Akçay.
Onunla beraber benim düşüncemde hep ikisini hazırlamak vardı. Ama Semih daha öndeydi. Ee, ve şu anda da iyi gidiyor. Çok da iyi durumda. Milli takımda oynuyor. İnşallah Galatasaray'da sonlandırır. Ee, ve o da çok idol bir oyuncu olur ki e, ben ona hep şunu söylüyorum yorum yaparken. Allah aşkına biraz daha sesin çıksın diyorum. Mesela Semih'in tek eksi yönü benim için tabii e, çok az konuşması. Hani benim gibi deli olmasın da daha biraz daha hareketli olursa daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama ide-, yani idol olacak bir oyuncu.
Ama sanki hırsıyla, mücadelesiyle size daha önce de konuşmuştuk bunu.
Evet.
üç numarasıyla Felipe Melo'yu biraz kendinize yakın buluyor musunuz?
O agresiflik.
Ya oyun tarzı olarak farklıyız. Evet, e, agresifiz. E, oyun tarzı olarak farklı. Çünkü ben defans oynadım, o orta saha oynuyor. E, tabii gol sevincimiz de farklı. <laughs> Dolayısıyla ama Galatasaray takımına çok faydalı oluyor. E, tabii ben yani arkadaş ilişkisi, ilişkilerini tam olarak bilmediğim için bir şey diyorum ama saha içinde gördüğüm e, Galatasaray'ın kazanması için her şeyini veren bir oyuncu olması gereken de zaten bu.
O zaman üç numarayı sizden sonra iyi taşıdığını düşünüyorsunuz.
Ya ben rakamlara çok takılmıyorum biliyorsunuz. Ee, yani e, ama onun uğruymuş. Ee, önemli olan rakamı taşı-, e, taşımak değil, formayı taşımak. O da Galatasaray formasını gayet güzel taşıyor.
Arkadan yine eller kalkıyor. O taraflardayken uzatalım.
Şu anki yabancı kuralı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir de e, Türkiye'ye gelen yabancı teknik direktörlerin başarılı olduğunu düşünüyor musunuz veya yorumunuz nedir bu konuda?
Bu Türk, yani bu Türk futbolunda çok tartışılıyor.
Mancini'yi esas alarak
Hani yabancı oyuncular. Rekabet varsa her alanda olmalı rekabet. Ben zaten e, N T V Spor'a yorum yaptığım zaman da söylüyordum. E, yabancı sınırlaması kesinlikle olmamalı. Yani rekabeti her alanda yaşamamız gerekir. Şimdi bir örnek vereyim ben. Ee, mesela Semih Kaya'nın yerine başka bir yabancı stoper almak ister misiniz deseniz hayır. E demek ki Türk oyuncuları da var. Dolayısıyla yabancı serbest kalmalı. Teknik direktör olarak da e, ya Türk futboluna katkı sağlamalı. Hem Türk e, yabancı oyuncu, yabancı futbolcu hem de e, teknik direktör eğer Türk futboluna katkı sağlıyorsa, Türk oyuncularına e, bir şeyler öğretiyorsa tabii ki olmalı. Yani futbolcuya rekabet varsa teknik direktörde rekabet olmalı. E, ben yani yabancı veya yerli ayrımı diye hiçbir zaman yapmıyorum. Futbolcu ve teknik direktör olarak e, düşünmelerini istiyorum herkesin. Böyle de olmalı zaten.
Ben halen daha izlerken o günkü heyecanı yaşadım şu anda. O sahada olmak nasıl bir duyguydu? O atmosfer nasıl bir şeydi? Bir de e, eminim öyledir.
Güzel.
Bir de tabii e, bandajlarla, sargılarla çıktınız sahaya.
Yani herhalde bir kitap yazmak lazım bununla ilgili. Kendi adıma söylüyorum. İşte dediğim gibi ben Galatasaray Kulübü'yle anlaşmamıştım sezon başı. Yazdığımda hazırlanmıştım.
Ve e, bir iki ay falan, üç ayda kadro yapamamıştım. Kadroya da girememiştim. Ki e, o sene Galatasaray Kulübü'nden ayrılıyordum. Amerika'ya gidecektim büyük ihtimalle. İki tane teklif vardı ki eşim e, dedi ki bir daha dene dedi. Başaracağını biliyorum dedi. E, yaparsın dedi. Ben de işte Galatasaray Kulübü'ne devam ettim ve işte formayı aldık ve finale geldi. Tabii yani maça maça kadar normal hazırlanıyorsunuz. Maça nasıl normal hazırlanıyorsunuz? Aynı şekilde öyle hazırlanıyorsunuz. Ama maç saati yaklaştıkça işte o heyecan artıyor. Sahaya çıkınca, ısınmaya çıkınca doruk noktasına ulaşıyor. Çünkü heyecan olmadan, stres olmadan başarıyı yakalayamazsınız. Ama maç başladıktan sonra ne heyecan kalıyor ne bir şey kalıyor. Tabii işin, yani maçın içinde çok anlatılacak olay var. Mesela Okan Buruk'la Capone sakattı. Ee, tabii yani sakatmak zorunda kaldılar. İşte Hacı'nın kırmızı kartı veya işte benim omuzumun çıkması. Hepsi çok güzel anıydı. İşte
Yokluklar içinde bir varlık yaratmışsınız aslında.
evet, aynen öyle. Ee, şöyle söyleyeyim. Hani Taffarel'in Tanrı'nın eli dediği, e, o Tanrı'nın eliydi. Yani onu hiçbir kaleci çıkaracağını ben zannetmiyorum. Şu anda bile zannetmiyorum. Ee, tabii burada bizi seyreden, televizyon başında seyreden veya oraya gelip o maçı izleyen taraftarlar, e, herkes bu kupayı almak için o enerjisini, o sinerjisini sahaya verdiklerini hissediyorduk. Ya o kadar olumsuz, olumsuz olay oldu ki mesela ekstra zaman bitti, penaltılara kaldık. Ben, ben dedim kupayı aldık. Çünkü saha içinde o kadar çok olumsuz olay geliştikten sonra illaki bu kupa bize diye düşünüyordum. Ee, yani ben de seyrederken açıkçası e, tüylerim diken diken oluyor. İşte en son e, Şampiyonlar Ligi'nde Kopenhag'daki maça gitmiştim. Maalesef soyunma odasını da değiştirmişler. <laughs> Çıkış yerini de değiştirmişler. Ee, yani etkileniyorsunuz, etkilenmiyorsunuz değil. Güzel bir yanı çünkü e, yani yüz sene sonra da elli sene sonra da hep şu söylenecek. Yani bir kupa daha kazanılsa inşallah kazanır. Bir, yani bir kulübümüz kazanır. Şampiyonlar Ligi'ni veya UEFA Kupası'nı, özellikle UEFA Kupası'nı. İlkini kim başardı? Önemli olan o. İlkini başaran kişilerin her zaman ismi anılacak. E, tabii hani e, bir başarıya e, nasıl diyeyim e, anı olarak kalması gereken belki de benim omuzumun çıkmasıydı. O da benim için ayrı bir e, duygu ki ben omuzum çıktıktan sonra Avrupa Şampiyonası vardı, milli takımı gidememiştim. İznim istemiştim sakatlığımdan dolayı. E, belki ismim hatırlanmayabilir ama hani omuzu çıkan bir adam vardı, deli bir adam vardı <laughs> diye hatırlanacak diye düşünüyorum.
Biz çok iyi hatırlıyoruz aslında. Bir de o sırada bir parmak vardı. Kime sallandı? <laughs>
Benim o parmak hep sallıyordu. <laughs>
En çok kim zorladı mesela o maçta? Çünkü Arsenal'ın kadrosu çok iyiydi.
Henry. Henry, Henry çok iyi bir oyuncuydu. Çok farklı bir oyuncuydu. Oynadığım forvetler içinde en etkileyici oyuncuydu.
Varsa soru arkadaşlar alabiliriz isterseniz arkadan. Şöyle bir ay alabilirim, alalım seni daha iyi görebilmek adına.
Merhaba, benim iki sorum olacak.
Merhaba.
Birincisi, Galatasaray Kulübü size üç numaralı formayı rafa kaldırmayı teklif etmiş ama siz reddetmişsiniz. Bunun sebebini öğrenebilir miyiz? Ayrıca ikinci sorum da Gheorghe Hagi ile uzun yıllar aynı odayı paylaşmışsınız.
Evet.
Öyle bir oyuncuyla aynı odayı paylaşmak, işte Avrupa ve Dünya futboluna mal olmuş bir oyuncuyla aynı odayı paylaşmak nasıl bir duygu?
Birinci sorudan başlayayım. Yani çok doğru bulmuyorum hani işte üç numara rafa kalksın diye. E, çünkü gelen oyuncular oluyor, yabancı olsun, yerli oyuncular olsun. Onların da kendine göre bir sevdiği rakam vardır veya bir uğru vardır. Ki Melo'da e, mesela o yüzden üç numara benim uğrum dedi. Dolayısıyla giymesinden fayda görüyorum. Yani e, oyuncuların rakamı değil de oyuncuların isimleri hep anılmalı. Yani kulüpler adına. E, yani rakamlar çok da önemli değil. İkinci soru ise e, Hagi çok büyük oyuncu, çok büyük futbolcu. Ee, gerçekten onunla aynı odayı paylaşmak çok farklı bir duygu. Çünkü Avrupa'da e, isim yapmış ki o transfer olurken şüpheyle bakıyorduk. Yani nasıl davranacak diye. Ee, yani gelir gelmez o kişiliğini de, mütevazi kişiliğini de gösterdi bize. Ee, birçok şey öğrendim diyebilirim. Hem ondan, hem Taffarel'den, hem Popescu'dan. Ee, çok faydası oldu. Ee, ama futbolcu olarak Türkiye'ye gelmiş geçmiş en önemli yabancı. Bir numara diyebilirim. Yani bir numarası o.
Şimdi Ali Sami Yen'de maç izlemek bizim için bir ayrıcalıktı. Ama orada, o sahada yer almak, kaptan olarak takımın önünde çıkmak çok farklı bir duyguydu herhalde. Öyle olsa gerek. Çünkü onun öncesinde de soyunma odası, kazan dairesi muhabbetleri e, çok özeldir, çok güzeldir.
Kaz- kazan dairesi.
Biraz da yaşayandan dinlemek isteriz aslında.
Evet. Tabii Ali Sami Yen'deki bütün başarılar Ali Sami Yen'de yakalandı. Ee, orada başardık. Yani oranın bir iş merkezi olması çok da içime sindiremiyorum açıkçası. Onu söylemek gerekirse. Kazan dairemiz vardı. Kazan dairesinde orada stres atardık maçtan önce işte. Kadro olmayanlar çay, bir şey, simit, peynir. İşte bazı oyuncular doğru değil ama söyledim, stresten sigara içerdi. Böyle hani o stresini atmak için. Soyunma odasında kimse yoktu. Herkes kazan dairesindeydi. <laughs> Isınmaya çıktığımız zaman formaları giyer çıkardık. Öyleydi, çok güzeldi. Yani hiç unutamam. Ee, çok farklıydı. Oranın atmosferi çok farklı. Evet, stat olarak T T Arena tartışmasız müthiş bir stat.
Arkadaşlarımızın başka sorusu varsa hemen mikrofonu verelim, uzatalım.
Tabiri caizse böyle bir sevgi selinden hiç sıkıldığınız oldu mu?
Evet.
Ha, yok.
Böyle çok üstünüze geldikleri veya sizi sıkan şeyler oldu.
Yok yok. Şöyle söyleyeyim, ben her yerde dolaşıyorum. Yani hiç öyle bir e, ya insan mutlu olur ya. Niye sevgiden mutsuz olur mu insan? Rahatsız olur mu? Ben çok mutlu olurum. E, ve rahat rahat her yer, sokakta falan yürürüm. Mesela benim evim Florya'da, ben fırına yürüyerek giderim. Veya markete giderim, alışveriş yaparım. Tabii hanım o işleri bana <laughs> istediği için. Hani ben yani sevgiden kimsenin rahatsız olacağını zannetmiyorum. Ha tabii yani sevgi mi dersiniz buna bilmem ne dersiniz bilmiyorum. Yani üzerinize çullananı da istemezsiniz. <laughs> O farklı bir şey. Böyle hiçbir durumla karşılaşmadım, açık söyleyeyim.
Evet, artık zaten e, sonlara doğru geliyoruz ama şunu soracağım. Tribünlerin sizi en çok etkilediği ve e, o motivasyonu daha çok içinizde hissettiğiniz bir maç hangisiydi?
UEFA Kupası. Dağ başını duman almış. Onu birçok yerde söylüyorlar da ı-ı, orada farklıydı. Hani şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi hep beraber burada bir şarkı söyleyelim. Hepiniz bilseniz, söylemeye kalksanız çok zordur. Yani herkesten ayrı bir ses çıkar. Ben unutamam yani. Ben o anı hayat boyu unutamam. Yani müthiş bir, müthiş bir, nasıl diyeyim, onu nasıl becerdiler anlamadım. Yani çok duygulandım ben. Onu hissettim. Yani oyuncular, şöyle söyleyeyim. Oyuncular taraftarı e, özellikle yani kötü tezahürat dışındaki şeyleri duymazlar. Ama orada onu hissettik. Bütün takım arkadaşlarımız hissetti. Yani çok duygulandım. Hala da hissediyorum yani onun için.
Oradaki atmosfer zaten muhteşemdi. Yaşayan biri olarak size de bunu yaşatmaları, hissettirmeleri.
Ama Süper Kupa'da mesela öyle bir şey yoktu. Yani Süper Kupa'da, Süper Kupa Şampiyonlar Ligi kupasını kazananlar, UEFA kupasını kazananların Avrupa'nın en büyük en büyük takımı diye e, biliniyor o kupa. Ama orada öyle bir şey yoktu, duygu yoktu. O çok farklıydı.
Ya aynı zamanda UEFA dönüşünde karşılanmanız da büyük bir olaydı herhalde.
O farklı. O da. Milli takım da aynı şey. Ben mesela hani milli takıma geçeyim oradan. Dünya üçüncüsü olduğumuzda Türkiye sınırlarına girdi. İki tane F on altı uçağı e, uçağın kanadına geldi mesela. Orada herkes hüngür hüngür ağladı. Yani ülkede yaşamak çok farklı. Orada bilmiyorsunuz o sevgi nasıl bir sevgi, nasıl bir sevinç. Ülkenizde çok farklı. E, tabii hissediyorsunuz.
Ülkenize döndüğünüz zaman hissediyorsunuz.
Tabii oradaki son, son bir şey daha soracağım.
Şimdi sözü...
Bir de Japonya'ya gidiş <laughs> uçak yolculuğu desek.
Sonra biz işte gruptan çıktık. Japonya'ya gitmemiz gerekiyordu. Özel bir uçakla, Kore Air'di herhalde. Onunla gidiyorduk. üç saatlik bir yoldu. iki saati geçti. Bir saati kalmıştı. Tabii bizden başka da kimse yoktu. Bir Şenol Hoca, Şenol Güneş daha önceden gitti. Şeye, e, maç seyretmeye. Kimle oynuyorduk o zaman? Japonya'yla. Japonya maçını seyretmek için gitti.
Uçak düştü gibi bir şeydi. Yani aynen öyle. Yani ben hayatım mesela uçağa binenler uçağın hızını hissedemez. Biz orada yani inanılmaz bir şey. Yani her ağlayanlar, işte dua edenler, hostesler koltuğun altına girmişti. Ya öyle söyleyeyim. Yani çok korktuk, inanılmaz korktuk. Bir üç dört dakika sürdü ama siz gelin bize sorun. Yani biz dedik tamam, öldük, bitti. Benim tam yanımda Tayfur vardı. Ben ağlıyorum, o ağlıyor, öbürü oradan bağırıyor, öbürü oradan bilmem ne yapıyor. Sonra uçaktan indik. Bu sefer uçaktan indik, dönüş nasıl olur? Arabayla mı döneriz? Otobüsle mi döneriz? Trenle mi döneriz? Gemiyle mi döneriz? İnanın bana aynı bu. Yani uçağa binmeyeceğiz dedik. Kesinlikle uçağa binmeyeceğiz dedik. Ve yani tabii o günde sonra dönüş mecbur uçakla oldu. <laughs>
Evet.
Biz de bu güzel organizasyon için Galatasaray Üniversitesi'ne ve tabii güzel sohbetinden ötürü Büyük Kaptan e, Bülent Korkmaz'a çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de televizyonumuz için çok özel, çok güzel bir program oldu. Çok teşekkürler.
Galatasaray Televizyon ekranlarında Parçalı Sevda'nın özel bir bölümüyle karşınızdaydık. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.